Herkese merhaba arkadaşlar, ben Alper Şahin, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Acer'ın taşınabilir kablosuz projeksiyon cihazı C iki yüz elli i'yi inceleyeceğiz. O zaman kutusunu yolla da gelsin ya.
Girls with their nails done. I think the girls with their nails done.
Acer C iki yüz elli projeksiyon cihazımızı kutusundan çıkardığımızda kutusunun içeriğinde kendisinin dışında bir adet taşıma çantası, bir adet şarj adaptörü, onun yanında şık bir kumanda ve hepsinin yanında ise kullanım ve garanti belgeleri bulunuyor. Şimdi gelin birlikte cihazımızın tasarımına bir göz atalım. Cihazımızın tasarımına baktığımızda silindirik köşeli bir tasarım görüyoruz. Bu tasarımın en büyük avantajlarından biri ise siz hiçbir şekilde stand veya ayağa gerek duymadan bunu her yere konumlandırabiliyorsunuz. Yani tavanında bir film mi izlemek istiyorsunuz? Cihazı şu şekilde tavana doğru çevirdiğinizde hiçbir sarsıntıdan etkilenmeden sabit şekilde durabiliyor. Ya da duvara mı yansıtacaksınız? Bu şekilde çevirdiğinizde duvara yansıdıktan sonra yine sabit bir şekilde kalabiliyor. Bu köşeli tasarımın avantajı çok güzel olmuş. Şimdi gelelim cihazımızın ön tasarımına bakalım. Burada bir adet lens konumlandırılmış. Bu lensimizin yanında odak ayarlayıcı bir tekerlek bulunuyor. Yani farklı açılarda, farklı yerlerde cihazı konumlandırdığınızda odağı değişebiliyor. Bu lensin de odağını buradaki odaklayıcı tekerleği aşağı yukarı ayarlayarak netliği sağlayabiliyorsunuz. Burada bir havalandırma girişi konumlandırılmış. Yanında kumanda verisi ve Acer logosu bulunuyor. Cihazımızı şu şekilde biraz çevirdiğimizde bir adet tripod yuvası görüyoruz. Biraz daha çevirdiğimizde ise geniş bir havalandırma kanalı dikkatimizi çekiyor. Bu havalandırma kanalı cihaz ilk çalıştığında birden fanlar hızlıca çalışıp içerisindeki bir tozu atıyor. Ondan sonra kendi ritminde çalışmaya başlıyor. Yine burada bir adet beş wattlık hoparlör konumlandırılmış. Bu beş wattlık hoparlör Acer'ın True Harmony teknolojisiyle geliştirilmiş mono bir hoparlör. Siz bu cihazı ayrıca yalnızca hoparlör olarak da kullanabiliyorsunuz. Menüdeki ayarlardan Bluetooth özelliğini seçtiğinizde cihaz sadece şarkı içinde çalışabiliyor. Yani bu cihaz projeksiyon cihazının olmasının yanında hoparlör olarak da çalışabiliyor. Bu işle bir kafamızda kalsın. Şimdi burada bir adet ne görüyoruz? U S B yuvası görüyoruz. Onun da altına bir güç çıkışı. Bir güç çıkışı burada önemli bir nokta. Şimdi buradaki U S B yuvasına siz belleğinize, U S B belleğinize attığınız filmi, görüntüyü buradan projeksiyon cihazınıza yansıtabiliyorsunuz. Bunu biraz da yan tarafına baktığımızda ise birçok giriş görüyoruz. Bu girişlerin hepsinden teker teker nasıl yapıldığından bahsedeceğim. Şimdi buradaki girişleri de baktıktan sonra gelin şu şekilde bir yan tarafını da göstereyim. Ondan sonra girişlerin özelliklerinden bahsedelim.
Burada ise cihazımızın açma kapama tuşlarını görüyoruz. Ses arttırma azaltma, ayrıca bir enter tuşu görüyoruz. Bunlar normal özelliklerin dışında başka işlevleri de yerine getirebiliyor. Yani açma kapama butonu siz normalde uzun basılı tuttuğunuzda cihazı açmanızı sağlarken menüdeyken kısa basılı anlarda kumandadaki OK tuşunun yerine de görev sağlayabiliyor. Aynı zamanda bizim bu artı eksi tuşlarımız ses arttırma azaltmanın dışında menüde aşağı ve yukarı olarak gezinmenizi de sağlayabiliyor. Bu Enter tuşuna basılı tuttuğunuzda uzun basılı tutuşlarda Bluetooth özelliğini aktifleştiriyor. Siz telefonunuzdan müzik dinlemeyi aktifleştirdiğinizde bunu basılı tutarak bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca menüde sağ ve sol gezinmelerde bu tuşu kullanabiliyorsunuz. Şimdi gelelim herkesin en çok merak ettiği kısım girişleri. Şimdi burada biz girişlerde H D M I girişi görüyoruz. Bu H D M I girişiyle siz Windows veya Mac işletim sistemine sahip bilgisayarlarınızı bağlayabilirsiniz. Ya da eğer Mi Stick gibi bir cihazınız varsa onu da H D M I yoluyla bu cihaza bağlayabiliyorsunuz. Çünkü bu cihazda kurulu bir Android sistemi yok. Burada başka ne görüyorum? Bir adet Type-C yuvası görüyorum. Bu Type-C yuvası neyi sağlıyor? Siz şimdi telefonunuzu bağlayabiliyorsunuz. Ancak bu telefonunuzu şarj etmeye de yarıyor. Yani bu cihazımızın içerisinde dokuz bin mahlık bir batarya bulunuyor. Bu bataryayla kendisi beş saat boyunca gö-, bir görüntü performansı sunabiliyor. Onun yanında ise siz telefonunuzu bağladığınızda telefonunuzu da şarj ediyor. Şimdi ne demiştim? Bu cihaz projeksiyon cihazı olmasının yanında hem hoparlör gibi de davranabiliyor. Sabit bir hoparlör gibi. Hem de bir powerbank gibi. Yani birçok işlevi bir arada getiriyor. Şimdi burada başka bir şey girişlere bakıyorum. Bir adet tripod yuvası var. Ben bunu daha önceden de görmüştüm yan tarafında. İki adet tripod yuvası var. E burada bir adet güç çıkışı var. E şimdi güç çıkışı da iki adet oldu. Peki bu bize ne anlam ifade ediyor? Biz bu cihazı dikey veya yatay konumlandırdığımızda, yani siz dikey olarak konumlandırdığınızda ne oluyor? Aşağıdan bir adaptörü takamıyorsunuz. İşte bunun için de bu yan tarafındaki adaptör girişi verilmiş. Siz bunu yan kullanacaksınız. Yan kullandığınızda ise yan taraftaki güç çıkışını kullanarak adaptörünüzü bağlayabiliyorsunuz. Böylelikle cihazın işlevselliği çok fazla arttırılmış. Şimdi ben burada başka bakıyorum. Bir adet ses kulaklık giriş çıkışı bulunuyor. üç buçuk milimetrelik. Yani siz isterseniz kulaklığınızı da takabilirsiniz ya da harici bir hoparlör de bağlayıp ses çıkışı elde edebiliyorsunuz.
Son olarak da burada bir adet microSD yuvası bulunuyor. Bu microSD yuvasıyla da siz microSD kartınıza attığınız görüntüyü aynı şekilde projeksiyonla ekrana verebiliyorsunuz. Şimdi gelelim bu cihazın kablosuz özelliğine. Bu cihaz kablosuz olarak Android ve iOS işletim sistemine sahip telefonlarınızdan görüntüyü aktarabiliyor kablosuz bir şekilde. Peki bu neyi sağlıyor? Mesela siz telefonunuzdan arkadaşlarınızla ne yapacaksınız? Bir görüntülü konuşma yapacaksınız ve bunu çevrenizdeki insanların da görmesini istiyorsunuz. Duvara telefonunuzu yansıttığınızda herkes eşit bir şekilde görebiliyor. Buradaki eşit kelimesi neyi sağlıyor? Bu cihazın üç yüz altmış derecelik bir açı sunuyor. Yani sağdaki, soldaki kişilerin hepsi aynı görüntüyü aynı netlikte görebiliyor. Yani herhangi bir karartı, yansıma gibi bir sıkıntı olmuyor. Şimdi bunu dedik ki bağlayabiliyorsunuz. Nasıl bağlayabiliyoruz? Android telefonlarda ayarlar kısmından kablosuz projeksiyon seçerek bağlayabiliyorsunuz. Ayrıca menü kısmından da Android'i seçmeniz gerekiyor. Şimdi onu bağladınız. Bunun yanında siz mesela diyelim YouTube uygulamasından bir şey izleyeceksiniz. YouTube'un kendi içerisinde olan ekrana yansıtma yerinde gördüğünüzde tıklayın. Bu sefer ne olacak? Sizin o izlediğiniz videoyu direkt şekilde projeksiyon yansıtabilecek. Peki buradaki önemli detaylardan biri ise şu. İki cihazın da, yani bunu bağladığınız ağ ile telefonunuzun bağlı olduğu ağın aynı ağda bağlı olması lazım. Yani mesela diyelim sizin e, modeminizden iki farklı ağ çıkışı bulunuyorsa ikisinin de aynısında olması gerekiyor. iOS'ta da aynı şekilde. Siz iOS cihazınızda menüyü yukarı doğru kaydırdığınızda çıkan ekrana yansıt butonuyla bu cihazı bağlayabiliyorsunuz. Onun yanında diyelim Netflix'ten bir film izleyeceksiniz. Netflix'teki seçtiğiniz filmin hemen orada üstte ekrana yansıt butonu bulunuyor. Oraya tıkladığınızda Acer C iki yüz elli'yi seçtiğinizde aynı şekilde hemen aktarabiliyor. Ve buradaki önemli detaylardan biri ise bu cihaz telefonunuzun dikey ve yatay konumunu otomatik olarak algılayıp ona göre görüntüyü verebiliyor. Yani siz bu şekilde dikey bir yerleştirmede yaptığınızda size dikey bir görüntü verirken bu şekilde yatay aldığınızda yatay olmasının dışında dikey de verebiliyor görüntü olarak. E bu buradaki şeyi sağlayan özellik ne? Yani otomatik bir portre modunun bulunması. Bu cihaza çok büyük bir avantaj sağlıyor. Yani siz telefonunuzdan sosyal medyalarda, Instagram'da, başka bir uygulamada gezinirken onu dikey olarak yansıtabiliyorsunuz. Duvara, tavana, dilediğiniz her yere. Bunun için de ortamınızın loş veya karanlık olması görüntünün netliğini de arttırır. Yani bu da benden bir öneri olsun. Şimdi bu cihazın tasarımından bahsettik. Giriş detaylarından bahsettik. Gelin biraz da teknik özelliklerinden bahsedelim. Şimdi bu cihazın lensinin içerisinde, yani arkasında L E D bir ampul bulunuyor. Bu L E D ampulün yanında cihazımız görüntü olarak Full H D çözünürlükte bir görüntü sunuyor.
Bu Full H D çözünürlüğü sunmasıyla ne oluyor? bin dokuz yüz yirmiye bin seksenlik bir ekran çözünürlüğü demek. Yani bizim cihazımız on altıya dokuzluk ekran görüntü oranı bulunuyor. Aynı zamanda dörde üç oranını da destekliyor. Şimdi dedik ki cihazımızın L E D bir ampulü bulunuyor. Bu L E D ampulün de yirmi bin saatlik bir ömrü var. Şimdi bu yirmi bin saat neye tekabül ediyor? Yani örnek vereyim, siz bu cihazı günde beş saat kullanın, yani ortalama olarak günde beş saat kullanmak demek dört bin güne eşit olur. Bu dört bin günde yaklaşık olarak on yıla tekabül ediyor. Yani bu cihazla siz on yıl boyunca görüntünüzü istediğiniz yere yansıtabiliyorsunuz. E, sen bunu Eco modunda kullanırsan bu süre otuz bin saate kadar çıkabiliyor. Yani cihazın ömrü, işlevselliği gayet fazla. Buradaki başka detaylardan bahsedecek olursam cihazımızın on altı nokta yedi milyonluk bir renk skalasına sahip. Yani renkleri gayet doğru bir şekilde verebiliyor. Onun yanında beş bine birlik bir kontrast oranı bulunuyor. Cihaz görüntüyü oluştururken yüz inçe kadar bir görüntü verebiliyor. Bu yüz inçte neye tekabül ediyor? Yani iki yüz elli dört santime kadar ekranı verebiliyor. Bunu da yaparken de bir nokta ikilik bir ekran görüntü oluşturma oranı bulunuyor. Bu projeksiyon cihazımızın en önemli değerlerinden biri ise üç yüz lümen parlaklığa sahip olması. Yani bu cihazı siz normalde loş karanlık ortamlarda çok iyi bir görüntü alabiliyorsunuz. üç yüz lümen parlaklığı sayesinde ise normal ışıklarda da yeterli bir performans verebilmesini sağlıyor. Yani zaten çoğu projeksiyon cihazında bildiğiniz üzere güneş ışığı yansıdığında ne oluyor? Performansı düşüyor. İşte bunu da biraz daha iyileştirmek için bu parlaklık oranı daha yükseltiliyor. Bu cihazı siz nerelerde kullanabilirsiniz? Herhangi bir kampa gittiğinizde kullanabilirsiniz. Çünkü taşınabilir olması bunu çok fazla işlevsel kılıyor. Onun yanında bir geziye gittiniz ya da akşam yatmadan önce odanızda tavana yansıtarak izleyebilirsiniz uzanırken ya da duvara yansıttınız, film izleyeceksiniz. Bu cihazı orada kullanabiliyorsunuz. Telefonunuzda sosyal medya uygulamalarına gezinirken de bu cihazla yansıtabiliyorsunuz. Şimdi gelin Acer C iki yüz elli projeksiyon cihazımızı bir çalıştıralım. Nasıl bir ses veriyor onları bir sizle birlikte bir test edelim. Şimdi ben çalıştırma butonuna basılı tutuyorum. Evet. Şimdi size ses geliyor mu? Onu tabii ki ben editlerken göreceğim. Ancak şimdi bir hemen hızlıca bir fanlar çalıştı ve yavaşladı. Yani içerisindeki bir o tozu bir attı. Normal bir çalışma seviyesine döndü. Şu şekilde göstereyim. Böyle yansıdı. Hatta şöyle bakayım, ekrana verecek şekilde Acer yazısını tutayım. Yani bu şekilde normal benim kendi sahne ışığım varken bile masada gayet canlı ve net bir görüntü veriyor.
Onun dışında cihazımızın her şeyi otomatik. Yani biz bu cihazı başka bir açısını değiştirdiğimizde duvara, tavana yansıtırken odağı değişebiliyor. Bu odağının ya da görüntünün açısı değişebiliyor. Kendisi köşeleri ve kenarları otomatik hizalıyor. Yani siz yatay bir şekilde kullanırken bunu bu şekilde değil de bir anda bunu bu yöne çevirdiniz. Ne oldu? Açısı olarak bir değişiklik oldu. Bunu nasıl yapıyor? Kendisi otomatik hemen Mac yeri algılayıp köşelerini hemen hizalıyor. Düz bir görüntü veriyor. Buradaki her şey otomatik. Kendi içerisinde her şey otomatik. Yalnızca neyi? Odaklama tekerleği hariç. Yani bu odaklama tekerleği hariç her şeyi otomatik gerçekleştiriyor. Siz eğer netlik bozulursa da buradan ayarı yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz üzere projeksiyon cihazımızın tüm özelliklerinden bahsettik, inceledik, test ettik. Şimdi gelelim artı ve eksi özelliklerinden bahsetmeye. Bu cihazın artı özellikleri olarak birçok giriş verilmesi acayip işlevsel kılmış. Yani siz bunu yatay ve dikey olarak kullanımınızda bile fazladan güç çıkışları ve tripod yuvaları verilmiş. Yine kendi giriş çıkışlarının fazla olması bunu gayet öne çıkarıyor. Şimdi bu cihazın eksi özelliklerinden biri ise benim gözüme batanlardan biri kumandasının biraz gecikmeli çalışması. Yani size kumandasını şu şekilde göstereyim. Bu şekilde şık bir kumandası bulunuyor. Bu kumandayı yani biraz şuradaki verisine algılatırken biraz gecikmeler olabiliyor. Ama gayet bir Apple T V kumandasını andıran bir tasarım bulunuyor. Buradan kendi menü gezinme tuşları, ses arttırma azaltma tuşlarıyla gayet işlevsel de şık bir kumandası var. Onun dışında kumandasının dışında cihazın içerisinde Android bir sistem bulunmuyor. Eğer bulunsaydı çok çok daha iyi olabilirdi. Onun dışında cihazımızın her özelliği çok iyi, çok güzel olmuş. Görüntüler canlı ve net, verdiği performans iyi, sessiz çalışıyor ve birçok işlevi de var. Yani cihaz sadece hoparlör gibi de çalışabilir, projeksiyon cihazı gibi de çalışabiliyor ya da powerbank gibi de davranabiliyor. Yani her şeyi bir arada sunuyor. Bizim bu özellikler çok hoşumuza gitti test ederken. Eğer taşınabilir bir projeksiyon cihazı almak isteyen varsa onlara da tavsiye ederim. Gayet güzel bir ürün olmuş. Bizim incelememiz de bu kadardı. Videoyu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum atmayı unutmayınız. Herkese iyi günler dilerim.